Herkese selamlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sandık Kokusu analiziyle karşınızdayım. Sandık Kokusu'nda muhteşem bir hafta geride bıraktık. Sizler de böyle bir dizi hiç bitmesin, önümüzdeki sezonda da devam etsin istiyorsunuz biliyorum. Dizinin reytingleri gayet iyi durumda ve Sandık Kokusu önümüzdeki sezonda da kaldığı yerden devam edecek. Tabii ki de Atilla'nın sürpriz ayrılığı bizleri derinden sarstı. Atilla karakteri gerçekten Sandık Kokusu'nda bizleri ekranlara kilitleyen karakterlerden birisiydi. Vedası üzdü bizleri açıkçası. Sizler de Atilla karakterinin vedasına üzülenler videoyu beğenerek sayımızı, tepkimizi senariste gösterebiliriz. Tabii ki de sürpriz bir ayrılık oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, aslında hesapta olmayan bir ayrılıktı. Ama dediğim gibi arada böyle şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok. Yerine bakalım yeni bir partner gelecek mi Karsu karakterine, hep birlikte göreceğiz. Bununla ilgili detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi Serkay Tütüncü ismi geçiyor ama Serkay Tütüncü Karsu karakterinin partneri olmayacağı konuşuluyor. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.